Çömlek. Çömlek yok nerede? Nasıl bir çıkmaz? Allah.
Büyük ihtimalle.
Kazılı çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha beri olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde, yeni bir videoda yine sizlerleyiz. Ama müthiş bir yerdeyiz bak. Arkamdaki manzarayı görüyor musunuz? Wow! Manzaranın kralı burada. Ay işte. Neredeyiz? Eşkiyanın koltuğuna geldik arkadaşlar. Hemen size eşkiyanın koltuğunu gösteriyorum. Şimdi bu gittiğimiz yer gerçekten güzel bir yerdi. Arkadaki manzara müthiş. Ama çıkana kadar göbeğimiz çatladı. Arabayla falan bayağı bir uğraştık. Sanmayın oraya kolay çıktım. Gerçekten zor çıktım. Orada bir ablamız var. O da e, sağ olsun çayda yapmış. Çayı doldurduk. Bir taraftan çay içiyoruz. Bir taraftan manzarayı çekiyoruz. Bulunduğumuz yer yani gerçekten o bölgenin zirvesi. İnsanlar ortalığı batırmışlar, içine etmişler. İşte orada biz tepkimizi gösteriyoruz. Aslında orası bir koltuk. E, orayla çok uğraşılmış. Oranın hemen altında olduğunu söylüyorlar. E, ama tabii oraya bakmak, bulmak imkansız. Siz izlemeye devam edin. Hop. İşte burada.
Buranın büyük eşkıyası falanca falancanın. Burası da köşkü. Koltuğu bakın. Adam kendine nasıl güzel yer yapmış. Efendim burada ufak tefek şeyleri sakladı. Kasasını yapmış. Tabi buranın anasını ağlatmış millet. Gelmişler, yemişler, içmişler, pislemişler. Şu güzelim koltuğun üstünde mangal yapmışlar ya. Bu nedir ya? Nasıl bir insanız biz ya? Bu battaniyenin ne işi var burada? Şuraya bak. Allah sizi kahretmesin ya. Oğlum zarar vermeyin şunu. Hadi kırdın döktün tamam. Bu ne ha? Bir uçmadığınız kalmış buraya. Ama manzara süper ya. Bir bak bak bak. Hadi değil mi? Değil mi? Bu manzarayı görüp de bayılmayan var mı? Ha? Bak. Şu kayalara bak. Dağda tepe. Geliyor buradan böyle. Tamam mı? Burası Van Gölü arkadaşlar. Güzel değil mi Van Gölü? Nasıl Van Gölü'nü beğendiniz mi? Hayalinizden daha büyük çıktı değil mi? Bu da Van Gölü canavarının çıktığı yer. Şu küçük. Şu kısımdan. Ha orası da. Bunlar da Van Gölü'ndeki oteller. Villalar. Bunlar hep otel mi, işletme mi bunlar? Hep işletme mi değil mi? Site mi? Oo, bunlar hep otelmiş. Bak şu denizde sıfır. Aha, aha şurada şurada. Evet, buradan aileme sesleniyorum. Arkadaşlar şuradaki otellerden birinde kalmaya ne dersiniz? Çok güzel bak, denizde de sıfırlar. Vallahi harika olur ha. Yer güzel. Müthiş. Van Gölü'ndeki otele gideceğiz. Süper olacak. Ah, ko, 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 ko. Şimdi buranın olayı şuranın altında büyük bir mağara olduğu ve bu mağaranın e, içinin altınla dolu olduğu söyleniyor. Buranın peşine çok kişi koşturmuş. Ama henüz bulabilen olmamış. Şöyle bu da alt kısmı. Gördünüz. Oraya komple pislikleri atmışlar. Her taraf çöp. E diyoruz her zaman saygılı olun. Etrafı çöp yığınına çevirmeyin. Sonuçta güzel bir mekan. Hayret bir şeysiniz ya. Hadi devam edin. Tamam mı? Şuradan şöyle.
Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Fazla bağıramıyorum çünkü acayip bir tepedeyiz. <clears throat> Burada güzel bir ev buldum arkadaşlar. Burası burada e, o gittiğimiz yerden çok farklı bir yere gidiyoruz. E, tabii ki epey bir süreç bu. E, yaklaşık bir iki saat kadar bir yolculuk yaptık. E, araçla sonra bir saat kadar bir tepeye tırmandık. O tepede eski bir yerleşim yeri vardı. Oraya e, geldik. Şimdi devamına buradan devam ediyoruz. Şimdi izleyin bakın neler oluyor. Ağzıma sakız var, kusura bakmayın, ferahsını yaptım. Azıcık çiğneyim. Tamam, şimdi köşeye sakladım. Konuşmaya devam edelim. <laughs> Şimdi burası bir ev. Tamam. Ya bir konak. Zengin birinin konağı. Efendime söyleyeyim. Yahut da bir tapınak. Çünkü manzara çok güzel. Gel bakalım kameraman. Şuradan. Önce bir manzarayı, bir duvarları. Önce bir duvarlara, manzarayı bir görelim. Ver bayım bana şimdi. Ver. Bak. Gördünüz mü? Kaç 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 kaç. Hı. Şurası şöyle bir oda. Bakın burası böyle bir oda. Şu kiremitleri görüyorsunuz. <coughs> Şöyle. Ya tam detaya girmeden o tarafa geçsene. Şu an beni çekiyor, görmüyor musun? E diyorum ki bak ben çekiyorum. Çekimde önde olmayın, arkada durun. Ama yok arkadaş, her videomda e, ormancı kardeşler illaki o kameramanın önüne çıkacaklar. Sonra diyorlar ki abi biz çıkmayalım. E sen önüne önüne yürüyorsun. Arkama geç, arkama geç, arkama geç. Hadi izleyin. Allah, bu ormancılardan, kameramanlardan ben ne çekiyorum ya? Hop Recep. Biri Recep diye bağırıyor da. Recep kim? Onlar da bilmiyor. Ben de bilmiyorum Recep kim. Neyse, Recep bizi ilgilendirmiyor. Bizim işimiz Niyazi ile. Şimdiki önce arkadaşlar devam etmeden önce Instagram'a girin de. La bir girin la. La bir Instagram'a girin ya. Tamam, Instagram'a girin. Bir de şimdi yeni Facebook grubu Face, Facebook ee, Facebook grubu açtık, tamam. Çok ısrar etti arkadaşlarım bazıları. Dedim hadi açayım. Dersiz başıma bir dert daha aldım. Hayalet İsmail'in Facebook grubuna girin.
Ee, şu an kaç, daha yeni açtık. dört küsurlarda beş yüze falan geldi. Facebook grubuna girin. Orada paylaşımlarda bulunuyoruz. Bilgilendiriyoruz. Farklı şeyler yapıyoruz. Bakalım bir şeyler olsun diye uğraşıyoruz. Neyse. Şimdi dedim ki bir Facebook grubu açalım. Tabi bu daha önce yayınladığım video. Şu an bin üç yüz civarında Facebook grubu. Herkes resim atıyor. Herkes resim atıyor. Cevaplamam çok zor. Moderatörler yaptım. Beni çok seven, işi de bilenler. Onlarla devam ediyoruz. Ama bekliyorum. Facebook grubuna gelin. Instagram'a da gelin. Hadi devam. Bekliyorum. Face'e girdiniz mi? Hemen oldu. Hemen hemen. Instagram'a gir. Hemen. Tamam. Evet. Şimdiki. Bakın burada böyle bir yapı. Tamam mı? Şimdi burası dedim ya, ya tapınak ya zengin birinin konağı. Şimdi bak. Şurası e, Hakkari'nin Düzce Ovası. Tamam mı? Burası da e, Samsun'un Giresun Ovası. Yani iki tane büyük ovanın ortasında. Bulunduğumuz yerde e, Yunanistan. Yunanistan. Evet. Şu an bir tapınaktayız muhtemelen ya da bir zengin birinin konağındayız. E, işte mesela burada böyle bir değirmen taşı gibi bir tuğlamız var. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle desenli. İşte buradan da buranın kıymetli bir yer olduğunu anlıyoruz. Ee, arkadaşlar getirdim burada e, mahzen tarzı bir şey var dediler. Aşağıda oymalar falan var. Onları da göstereceğim size. İşte mesela şöyle bir küp var. Küp parçası, küpün ağzı. Bu ambar küpü. Ambar küpünün ağzı bu arkadaşlar. Tamam. Sonra şöyle geldiğimiz zaman daha o tarafta da şöyle odalarımız falan var. Onu da göstereceğim sonra. Şimdiki gel kardeş. Arada şuraya dokun, ekran kapanmasın. Gel şimdi. Ulan sakız dişlerime yapıştı ya. Şimdi çıkarsam ayıp olur, uzun uzun böyle. Ben sonra çıkartırım onu. Gel. Oh. Fırladım ha. Oy. Çok bağırdım lan. Çarkır gelsin cenderme. Şimdi tabii cihazı açmadık. Arkadaşlarla da konuştuk. Eğer dedik hani cihaz açılabilecek böyle bir şey olabilecek bir yerse, e, sis alanında değilse gidip jandarmayla konuşalım. E, olmadı onların kontrolünde bakalım dedik yani. İncelememizi yapalım.
Ama herhalde gerek kalmayacak. Şimdi burada diyoruz ki kaçak kazı yapmayın. Kimsenin başını derde sokmayın. Ne kendi başınızı ne çevrenizdekilerin başını. E, ortalık kazıp anasını ağlatmayın diyoruz. Bir şey yapacaksınız. Jandarmaya gidin. Burada böyle böyle bir yer var deyin. Eğer sit alanı değilse bilgi dahilinde bir şeyler yapmaya çalışın. Sonra da bir şey yapılacaksa da resmi izninizi alıp o şekilde yapın diyoruz. Tarihe zarar vermeyin diyoruz. Bunu söylüyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Su sarnıcına giriyoruz. Ee, bakın neler oluyor. Şimdi burada böyle bir yer var. Tamam gel abi çek sen beni. Yakından çek. Uzaktan çekeyim. Yavaş yavaş giriyorum. Ulan her gittiğimde de beni bir deliğe sokuyorlar lan. Allah muhafaza ya. Bu deliklere girmekten bıktım, yıldım ya. Şimdi giriyoruz. Evet, hayvan var mı? Hayvan ola hayvan. Yok. Bakın. Heh, bak. Gel sen de solukluğunu göstereceğim sana. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Arkadaşlar burası su sarnıcı. Tamam. Burayı mahzen diye burada çalışma yapmışlar. O da falan zannedip bayağı bir uğraşmışlar. Ama burası su sarnıcı arkadaşlar. O zaman bu ne diyeceksiniz? Yağdanlık koymak için. Işık. Anlatabildim mi? Burası yıkılmış. Yani bura <coughs> ya kapı falan değil, yıkılmış. Burası da yine bunu koymak için ama kazmışlar arkadaşlar burayı. Çünkü burayı bir oda tarzı bir şey sanmışlar. <laughs> Bakın şurası su sarnıcının kuyusu. Yukarıdan kovayı salıyorlar, suyu çekiyorlar. Anladın mı? O görmüş olduğumuz yuvarlak tuğlalar yok muydu yarısı? O tuğlalar da bunun kapağı. Tamam. Şimdi bak. Şunu görüyor musunuz? Ne kadar gözüküyor? Evet. Ekran kapandı. Hı. Heh. Bakın şuradaki künkü. Burada bir künk var şu anda. Yakından görün. Evet. Bu da yukarıdan e, toplanan biriken suyun buraya akmasını sağlayan su künkü. Demiştim ya künk parçaları gördüm diye. Onun devamı yani <coughs> çok güzel yapılmış klasik bir Roma dönemine ait su sarnıcı. E, bu sıvalarından da anlıyoruz. Böyle sıvalı olur. Suyu sızdırmaması için. Özel sıvadır. Bak onu da ben size göstereyim. Horasan Horasan diyoruz ya. Bak şöyle. Horasanımız bu. Çıkalım abi dışarı. Yaklaş şimdi. Bakın işte. İşte gördünüz. Mezar demişler ama bildiğimiz su sarnıcı. Bilinçli hareket edelim. İzleyin. Gördünüz mü?
İşte bu klasik bir e, Horasan sıvaması. İçinde kırmızı toprak parçaları da var. Beyaz toprak var. Kireçle yapılmış olanı bu. Çok aşırı sert olmaz. Bunun e, yumurta akılı yapılan çok serttir. Bizim kıramadıklarımız işte yumurta akılı yapılan. Bu kireçle yapılan biraz daha basittir arkadaşlar. Evet. Bir şey mi oldu? Senin, ne seni niye çekelim biz ya? Allah Allah. Niye çekeceğiz ki? İşimiz gücümüz yok da onu çekeceğiz. Hayret bir şey ya. Tavşan kaç. Tazı tut. Tavşan kaç. Tazı tut. Kaç kaç kaç. Tazı geliyor. Biz geliyoruz. İşte bir küpün sapı. Kaç kaç. Ya aşağı kaç ya sağa kaç, arkamıza geç. Yine şurası da göster şurayı. Burası muhtemel bir ambar. E, çünkü yuvarlak yapılmış. Biraz daha sıvalı yapılmış. Arkadan konuşmayalım. Laf karışıyor. Le hevle ve la kuvvete ya. Heh. Muhtemel bir buğday ambarı tarzı bir şey. Yani beni çek. Şu kısım ambarlık ardiye gibi bir şey yapılmış. Bu kısımda yerleşme alanı olmuş arkadaşlar. Buraya bizi getiren neydi? Onu çekeceğim. Gel şimdi. Oraya doğru gidelim. Vallahi sakız fena yapıştı ağzıma ya. Ağzımın içi sakız oldu ya. Gel. Ay. Hay başı vurma. Uzakta durma. Gel ay sevdiğim boynumu vurma. Da da duman. Yeli var, yeli var. İşte bak bu şey. Su künkü muhtemelen. İşte evin devamı burası. Deminki yuvarlak taşın parçası. İşte düz taşlar. Hepsi de hepsi de desenli bunların. Buraya nasıl geldik onu göstereceğim. Şunu kısaltabiliriz. Tamam. Gel. Şunları çek. Kardeşini çekme. Tamam gel.
Arkadaş zaten çıkış ayrı bir dertti. Bir de iniş var bunun. İnin bitmiyor, inin bitmiyor. Geldik ama yine tahrip var. Dünya çukur kazmışlar. Hadi şimdi izleyin bakayım neymiş. Nereden gidiyoruz şunu?
Şurada.
O tarafa git. Gel çeke çeke gel. Ha şöyle gitmiş değil mi?
Aynen abi.
O işte. Köpek. Avlıyor. Şuradan gitmek varken niye bu arabadan getirdiysin? Çok da sallı çalların içine. Şuradan niye götürmedin? Doğru. Doğru gidiyoruz. Gel. İşte bizi buraya getiren nedenlerden birisi. Şuradaki çukuru görüyorsunuz değil mi? Yani biz o çukura gelmedik de yani kazmış, kazı yapmışlar. Boş işler, boş kazılar. Yine her zamanki gibi her gördüğümüz sakallıya dede demeler. <coughs> Yani burada çeşitli şöyle oymalarımız var ama hani bu oymaları ille de yok mağara yok oda olarak görmemek lazım. Yani adam yapmış orada. Yukarıyı belirtmek için yapmış. Anlatabildim. Yerimiz burada demek için yapmış.
Evet, gel bakalım. Heh. Şimdi göstereceğim size. Vallahi. <coughs> Şimdi bakın burası bu yukarıdaki evin e, bahçesi gibi bir şey düşünün, tamam. İşte burada bir meyve sıkmak için yer yapmış. Şöyle. Bayağı güzel, derinde. Hem burada hem şurada. Kırmışlar burayı. Meyve sıkıyor buradan, e, taşıyor. Aşağı akıyor. Belki de yağdı. Zeytincilik var burada değil mi? Zeytinler var mı burada? Var. Yani ya da zeytin sıkmak için buradan aşağı akıyor. Belki şu aşağıda da yine düzeneği vardı. Devam ediyor. Aynı şekilde daha önce ben e, Facebook grubunda bunu paylaştım bakın. Bu zeytin sıkma, üzüm sıkma yerlerini. Bunlar da şu an böyle klasik bir zeytin üzüm sıkma alanında olduğumuzu düşünüyorum. Hani burada bir mağara, tünel beklentisi oluşabilir. Fakat onu gösterecek bir emare maalesef göremedim. Evet, burada bir çalışma yapmışlar. Onu da çekeyim ben size. Şöyle bakın. Şöyle epey bir kazmışlar. Benim dikkatimi şurası çekti. Ee, yeşil bir yapı var. Ne kadar görebiliyorsunuz buradan bilmiyorum. Şöyle bakın. Klasik bir tünel girişi gibi. Ee, hani o yüzden belki gibi bir şansım var. Acaba hani var mı, olabilir mi? Ee, bu toprağın altında mı acaba odası tüneli var? Belki bir şarap mahzeni var. Hani böyle bir e, şey doğuyor içimize ama yukarıda kapalı yeri gördüğüm zaman da mahzen orası gibi geldi bana. Ee, şey diyelim artık oraya. Sushanesi de yanındaki ambar dedim ya, orayı kullanıyor olabilirler. Veyahut da burada bilemedim. E, ve niye devam etmişler? Hiçbir fikrim yok. E, işte e, cihaza bakmak lazım. Buraya çubukla baklar, neyle baklar hiçbir fikrim yok. Buranın dışında şurada bir çalışma yapılmış. O tamamen boş bir çalışma. Onu da göstereyim. Yani çünkü çok derin kazmışlar. Ama ben söyleyeyim. Yani sanat eseri yapmışlar. Bak. Görüyor musunuz? Şuraya basamak yapmış. Arkasından şuraya basamak yapmış. Buraya basamak yapmış. Ya bakın gördünüz değil mi nasıl kazmışlar?
Yani bundan herhalde yüz iki yüz sene sonra arkeologlar bayağı bir uğraşacaklar. Acaba burayı niye kazmışlar diye. Yahu kazmayın. on metrede, on beş metrede, yirmi metrede bir şey yok. Kazmayın. Kazmayın. Zaten kaçak kaz yapmak yasak. Bir de böyle kazıyorsunuz. Koyun düşüyor, kuzu düşüyor, inek düşüyor, dana düşüyor. Allah muhafaza ya. Milletin malına yazık. Ulan hadi kazdın. Bari kapat. Ne aradın orada? Petrol mü? Ha bunu yapan eskiler değil ha. Bizimkiler. Yaklaşık bir on metre kadar var. Yani kim tespit etmiş, ne tespit etmiş. Ben hiçbir cacık olduğunu sanmıyorum. Çünkü toprak yapısı gayet doğal. Aynen doğal bir şekilde devam etmiş. Sonra bırakmışlar. Evet, yani burada bir şey olma ihtimali ben milyonda bir, bir olarak görüyorum. İşaretlere, emarelere e, baktığımız zaman o yeşilde doğal olma ihtimali de çok yüksek. <coughs> Yani cihazlarla sağlam dolaşmak lazım. Yapılan çalışmalar çok sıfır. Ee, üzerinden çok da zaman geçmiş. E, dışarıda gözüken bir yapı. Hani aradan yüzlerce yüzlerce yıl geçmiş. Ee, <clears throat> götüren götürmüştür. Çok fazla bu tip yerlere zaman harcamaya gerek yok. Esas çalışma yapmak lazım. Sit alanı mıdır? Hiç bilmiyorum. Ee, birinci dereceden olmadığını söylüyorlar. Ee, ama bir değerlendireceğim. Eğer bakalım dersem bir gidip jandarma karakoluna bir konuşmak lazım. Ne diyecekler? Eğer olabilir derse kültür müdürüyle de görüşülüp hani burada bir kısa bir çalışma, e, araştırma yapılıp var mıdır yok mudur neyin nesidir bunu anlayabiliriz dedim. Kaçak kazı yapmayın arkadaşlar. Kolluk kuvvetlerini sıkıntıya sokacak bir şey yapmayın. Ailenizi sıkıntıya sokacak bir şeyler yapmayın. Denk durun. Aklınızı başınıza toplayın. Boş işlerle uğraşmayın. Tamam mı? Dolandırıcılara, üçkağıtçılara dikkat edin. Hurafelere dikkat edin diyorum. Hoşça kalın. Ben de kalın. Sonuna geldik. Mutlaka beğenin. Ön plana çıkalım. Hala abone olmasanız abone olun ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.